Evet arkadaşlar, size şu zaferimi göstereyim. İşte bu bir zafer. Yapana kadar geberdim ama görüyorsunuz. Eski Game Boy şu an gözüküyor mu? O da gözüküyor. Eski Game Boy şurada bak. Onu da çıkartayım. Bu eskisi. Şimdi bunun aslında içi boş gibi bir şey yani. Neredeyse boş. Çünkü bunun anakartı, yani esas böyle hani bilgisayarın anakartı olur ya. Anakartı çıkartıldı, hoparlörü vesairesi çıkartıldı. Bu Çin'den gelen hem dışı geldi hem de içi geldi. İçine ama sadece şeyi geldi, modifiyesi. Modifiyesini yani ekran kartı gibi düşünün. Ekran kartı artı şu dış kapağı geldi. Onu bunun anakartına taktık. Bunun içine taktık. Ve böyle modifiye bir yeni Game Boy'umuz olmuş oldu. İşte, işte that's what I'm talking about. Hemen bir oyun size açacağım. Güzelini açalım. Wario Land, Super Mario Land da var. Şimdi daha önce size Super Mario Land göstermiştim. Hatırlıyor musunuz? Eski versiyonunu. Yani buradaki şu yeşilli versiyonunu. Şimdi şöyle bir şey var. Bunda tamam nostaljik. Nostaljik güzeldir. Ancak kör oluyorsun abi. Oynayamıyorsun hiçbir şekilde. Lehim yaptık. Şeyini lehimledik. Müzik tanıdık geldi mi? Ve ekran. Nasıl? Zifiri karanlıkta bile oynanabiliyor. Şimdi ben orijinal olsun diye şuradan bastığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi değişik renkler de oluyor. Yeşillisi de var. Şöyle bak. Gördünüz mü? Bu da orijinal gibi ama yok lan değilmiş. Ben yeşil gördüm. Allah kahretsin. <laughs> Renk körü olduğum ortaya çıktı. Vallahi yeşil gördüm ya. Ha bu yeşil. Bu yeşil mi? Neyse abi. Buradan brightness'ı ayarlayabiliyorsunuz. Aynen. Bu mesela çok benziyor. Orijinaline çok benziyor. Ama ışıkları falan çok iyi. Backlight'ı çok iyi. Bu bildiğiniz arkadaşlar neredeyse ekranı şey gibi. Cep telefonu ekranı gibi. L C D ekran. Bu çok çok büyük bir başarı. Neden biliyor musunuz? Yani işi Game Boy modifiye olan arkadaşım bile sordu bunu nasıl yaptım falan, bana da şey yapsana diye, söylesene diye. Şu bakımdan başarı. Şunu düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi sen koskoca adamsın. kırk üç yaşında adamsın. Ünlüsün. Paran var. Evlisin. Arkadaşların var. Neden buna uğraşıyorsun? Bunu neden yapıyorsun? Şimdiye mi kaldı? Arkadaşlar şunu yapabilmem için az önce saydığım her şeyi olmam lazımdı. Paramın olması lazımdı, ünlü olmam lazımdı, arkadaşlarımın, bu işi bilen arkadaşlarımın olması lazımdı ve evli olmam lazımdı. Çünkü ben bunu eşim olmadan yapamazdım. O kadar zorladı ki. Sadece şeyler değil, ince ince bu lehimler falan filan değil. Vidaları açmak bile iki kişi açtık. Bu arada ikinci modifiyesi, modifiyesi de bu. Normal bataryanın olduğu yerde şarjı Lion şeyli batarya. Type-C'den şarj edilebilen batarya.
Bu şekilde şarj edilebiliyor. Çin'den biliyorsunuz arkadaşlar, AliExpress'ten artık Türkiye'ye bir şey getirilmiyor. O yüzden Amerika'da yaşayan bir seyircim oradan aldı. Buraya geldi. Buraya geldikten sonra bana kargoladı. Bana kargolayınca ben ona I B A N'dan yolladım parasını. Biraz da üstüne koyarak. Game Boy'un kendisini de bunda bu işi bilen başka bir arkadaşımdan almıştım. Çünkü bu olmadan o da olmazdı. Yani kısacası şu aslında, bir de bu bittikten sonra var ya, inanılmaz yani doğum yapmış gibi oluyorsunuz. Doğum yapmış e, kadınlar şimdi küfredecek bana ama kusura bakmayın. <laughs> Acayip bir yorgunluk. Her tarafınız ağrıyor. Bitmiş. Artık yani sevinemiyorsun bile. Şunu yapmışsın, elde etmişsin, sevinemiyorsun bile. Bitmişsin çünkü. Çünkü bittim dedikten sonra hoparlörün bozuk olduğunu fark ettik. Lehiminin bozuk olduğunu fark ettik. Geri açmamız gerekti. Bir saat daha gitti. Ellerim ağrıyor. Ellerim sızlıyor. Her tarafın acı içinde. Ama abi neden böyle bir şey yapıyorsun? Ve neden bunu size anlatıyorum? Neden önemli bir şey gibi anlatıyorum? İşte bu arkadaşlar challenge. İşin challenge'ı abi. Challenge'ı seviyorsunuz. Challenge yapmak, çözmek, bir şeyleri oldurmak benim çok hoşuma gidiyor. Bunu da işte o emeğinin karşılığı olarak gibi görüyorsun. O yüzden. Şimdi anlıyorsunuz değil mi yavaş yavaş neden film yapmayı bu kadar seviyorum diye. Çinliler yapmış gerçekten abi. Çinliler yapmış, bu işi biliyorlar abi. Adamlar tornavidasını bile yolladı biliyor musun? Çünkü Türkiye'de yokmuş bu Game Boy'u açacak tornavida. Sonra başka bir arkadaş gene mesaj attı. Başka başka bir arkadaş yani. Abi dedi ben de Game Boy'umu açamıyorum. Tornavidası yok. Şimdi onu da açacağız falan. Hepsi iyi güzel de abi. Bak Çinliler bunu modifikasyonunu yapmışlar. Adamlar her şeyi keşfetmiş. Her şeyi yapmışlar. Seneler öncesinin Game Boy'unun modifiyesini falan düşünüyor adamlar. Adamlar her konuda dünya devi olmuşlar. Şu İngilizceyi bir öğrenememişler ama. Oğlum siz şu İngilizceyi niye öğrenemiyorsunuz lan? yirmi sene önce de aynıydı. yirmi sene sonra da aynı. Hala da funny kelimesinin anlamını nasıl bilmezsiniz lan? Hala da funny kelimesinin anlamını nasıl bilmezsiniz oğlum? Biz sizi işte o klişe, stereotype kalıbına sokmamaya çalıştıkça siz kendi kendinizi kalıba sokuyorsunuz. Hala da bak yirmi sene önce de bu muhabbet vardı. Renkli renkli keyboard, it is very funny to use falan yazıyordun. yirmi sene geçti aradan. AliExpress'e gidiyorsun. Hala da kahve makinesi it is very funny to make coffee falan yazıyor. Abicim funny o demek değil. Funny o demek değil. iki dakika otur, şey yapın lan. Bir gün boyunca şeyi üretim bir durdurun. Bir gün boyunca üretim bir durdurun abi. Bir soluklanın. Bir kahve için. Bir tane sözlük açın. Sözlükten funny kelimesinin anlamına bakın. Hala da nasıl öğrenemediniz bunu? yirmi senede nasıl hala öğrenemediniz? Dünya devi oldunuz. Hala da çıkıp da it is very funny to... Bak şu. It is very funny to use. Sen busun.
It is very funny to use this coffee machine niye hala da diyorsunuz? Çok mu komik? Kahve makinesi kullanmak çok mu komikmiş? Ne oluyor? Bastığın zaman osuruk sesi falan mı çıkıyor abi? Çok esprili bir kahve makinesi. Espri falan mı yapmış? Fıkra mı anlatıyor kahve? Belki de öyledir ha. Çinliler sonuçta. Adamların yapmayacağı şey yok. Fıkra falan mı anlatıyor abi kahve makinesi? Öğrenin abicim şu İngilizceyi. Funny kelimesinin anlamını öğrenin artık lan. Bir de otomatik zaten Türkçe'ye çeviri muhabbeti var ya. Otomatik Türkçe'ye çeviri muhabbeti, onda iyice sıçtım ben zaten. Çünkü Game Boy sipariş ediyorsun ama onu Türkçe'ye çevirip oyun oğlanı diye yazıyorlar. Şu anda bana Çin'den oyun oğlanı gelmiş gözüküyor abi. Bir şey olsa sıçtık. Kutuda. Kutuda bir de şöyle ufak kutuda ya. Bu ne? Oyun oğlanı nasıl şişme. Başka nasıl olacak çünkü o kutunun içine nasıl sığacak abi? Benim böyle hani bana gümrükten gelenler, gidenler, çıkanlar falan belli oluyorsa sıçtık. Kutunun içine oyun oğlanı yollamışlar Çin'den bana. Öyle gözüküyor şu anda abi. Evet, doğru söylüyorsun. Allah'tan joystick sipariş etmemişiz. Yoksa mutluluk çubuğu, zevk çubuğu falan. Joy bir de zevk demek ya. Zevk çubuğu. Efeaydal zevk çubuğu sipariş etti İngil, İng şeyden, Çin'den. Bunun farkındalar mı? Bir de mesela sen kahve makinesi it is very, fun, very funny to use dediğin zaman onu bir de o şekilde Türkçe'ye çeviriyor. İngilizceden çeviriyor Türkçe'ye. Zevk çubuğunu Çin'den almasın abi demiş. Aslında en iyi onlar biliyordur büyük ihtimalle ya. En iyi onlar biliyordur. Afrikalılar bilmez ki. Adamların ihtiyacı yok çünkü. <laughs> Bu arada harbiden şeyler iyi. Yani translate'ler de iyi, anlamıyorum ki. Translate'ler de iyi. Translate'ten baksan. Dün mesela ben şeyi kullandım. Onu hiç kullanan oldu mu arkadaşlar? İnternet üzerinden altyazı translate edenler var. O çok iyi bir şey. Çünkü mesela arkadaşlarla film seyredeceğiz ve harbiden Türkçe altyazısı olmayan çok şey var. Film var. Özellikle çok ünlü değilse. İngilizce altyazıyı alıyorsun. Çok iyi bir şekilde bir de çeviriyor ha. Ben onunla, o benim için bayağı işe yarar. Çok büyük ihtimal ben şey yaparım onunla. Bir arkadaşa şey yaptırtırım. Türkçe altyazı. Bizim kendi filmimizin altyazını ben yaparım. Büyük ihtimalle. Türkçe altyazı yaptırtırım. Sonra ben kendim İngilizceye çeviririm. İngilizceden de istediğin dile çeviririz artık. Otomatik tak diye çevrilir. Almanca Almanca ne varsa çevrilir abi. Bayağı iyi olur yani. Ama İngilizceye ben çeviririm. Çünkü bazı şeyleri değiştireceğim. Yani yabancıların, Türk olmayanların anlayacağı şekle sokacağım. En son mesela A I'dan bahsettik ya, çevirmenlik falan yapıyor. A I'ın yeni sesleri geldi biliyor musunuz? Yeni A I sesleri geldi. Abi o da çok saçma ya. Bak eskiden delikanlı gibi. Delikanlı gibi sesimiz şuydu bak. Bir askeri bir şey söyleyeyim mesela. Awaiting orders. Say awaiting orders sir.
Awaiting order, sir.
Ciddi. Ya da bak burada pathos'un anlamını sormuşum.
Pathos is one of the three modes of persuasion, alongside ethos and logos, as defined by Aristotle in Rhetoric.
It refers to an appeal to emotions, aiming to persuade an audience by evoking feelings such as sympathy, fear, or pity.
Ben robotumu robot gibi isterim abi. Biz birbirimizle konuşurken de böyle konuşuyoruz zaten. Şimdi yeni sesler çıkmış. Yani bunlar bu bu ben bunu kullanacağım bundan sonra. Bak yeni sesler şöyle. Hello, can you say something? Utandı.
Hey, it's great to meet you. How's your day going? I'm really looking forward to working on some cool stuff together.
Hi there. I just want to share how thrilled I am to work with you, and I can't wait to get started. So, what's the game plan?
En normali bu bu arada.
Hey, how's it going? I'm looking forward to working together. Let's figure out where to start.
Yok abi, ben robotumu robot gibi severim. Bunları şimdi yapay zeka ile çalışan dronlara falan koyacaksın. Askeri şeyleri koyacaksın. Orada hey, how is it going falan diye başlayacak böyle. Robotumuz da robot gibi olsun yani. Bunu bak şeyler bile düşünememiş ya. Ee, bilim kurgu filmleri bile düşünememiş. Çünkü orada da böyle robotlar monoton, şeysiz konuşuyor, ruhsuz konuşur ya. Bir yere böyle füze saldırısı falan vereceksin. Drone'la askeriye de abi. Drone'la füze saldırısı vereceksin bu şekilde. Hey, how is it going? I'm very thrilled falan diyecek böyle. Aslında düşünürseniz o daha korkunç lan. Polisi mesela robot polisi olacak ya ileride. Robot polisi mi öyle psikopat gibi sürekli suratınıza gülmesi? Burada sigara içemezsiniz. Psikopat gibi suratınıza gülmesi daha korkunç olurdu büyük ihtimalle. O daha çok korkuturdu ha bence. Şey gibi, creepy clown gibi. Neden her şeyi gittikçe yavaşlatıyorlar bilmiyorum. Şey, gittikçe yumuşatıyorlar bilmiyorum arkadaşlar. Bunu fark ettiniz mi? Seneler ilerledikçe gerçekten her şeyi gittikçe yumuşatmaya başladılar abi. Bir ara şey vardı. Ali Desidero'nun reklamı vardı ya. Tıraş bıçağı dediğin böyle okşar gibi yapmayacak falan. Çatır çatır sesi gelecek. Ondan sonra aldık kullanmaya çalıştık. Harbiden çatır çatır sesi geliyor. Çünkü doğru düzgün şey değil. Keskin değil abi. Aman dedik okşar gibi tıraş olsun gene. Öyle siktir etmiştik onu. Şimdi abi ne bileyim en basit böyle bir iğneciye gidiyorsun. İğne yapacaklar ya. Herhangi bir işte tıp merkezine falan gidiyorsun. İğneyi bile böyle iyice inceltmişler. Hissetmiyorsun bile, böyle sokuyor mu çıkartıyor mu hissetmiyorsun bile. Eskiden abi öyle miydi? Bizim iğneci Handan vardı. Mahallenin muhtarlarını kim biliyor abi? Mahallenin muhtarlarını bilen bilir. İğneci Handan vardı böyle. Hani iğneci iğneyi sapladın mı hissedeceksin. Başka türlü e, acın geçmez ki. Başka türlü hastalığın geçmez ki. O iğnenin acısıyla geçiyor aslında senin hastalığın. Bizde öyle abi. İğneci dedim mi arkadan sapladı mı önden sallanacak. İğneci Handan öyle. Arkadan sapladı mı önden sallanır abi. Sünnet hele felaketti. Aynen sünnet baltayla falan. Şey yapıyordu böyle iğneci Handan. Açın diyor totonuzu, tamam mı? Ondan sonra beline şöyle straponla takıyor abi iğneyi.
Tabii İğneci Handan öyleydi abi. Mahallenin muhtarlarını seyrettiyseniz bilirsiniz. Öyle sahneler vardı. Rule dört dört. Mahallenin muhtarları porn parodi diye aratın. <laughs> Allah belamı versin be. Kahveden arkadaşlar, kahveden. Kahveden arkadaşlar. Rule dört dört. İğneci Handan ve şey muhtar.